Merhabalar arkadaşlar. Bugün 6. sınıfın ikinci konusu olan güneş ve ay tutulmalarını işleyeceğiz. Peki bakalım. Güneş tutulması. Bazen güneş, ay ve dünyanın aynı hizada bulunduğu görülmektedir. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşmekte. İşte bu duruma bizler güneş tutulması diyoruz. Güneş ışınlarının dünyaya ulaşamaması durumuna bizler güneş tutulması diyoruz ve geçici bir süreliğine güneş ışınları dünyadaki belli bir bölgeye ulaşamıyor ve bu durumda güneş tutulması yaşanıyor. Güneş gündüz vakti görülmez hale gelir. Bunun sebebi güneş ışınlarının önüne ayın geçmesidir. Ay güneş ışınlarını kapattığı için dünyadaki belirli bir bölge kararır. Güneş, ay, dünyanın aynı hizada dizildiği tutulmaya güneş tutulması adı verilir. Sıralamaya baktığımızda güneş, ay ve dünya şeklindedir. Yani ay, güneş ve dünyamızın arasına girmiştir. Peki güneş tutulmasının özellikleri. Güneş tutulması gündüz ve ayın yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Yani güneş tutulması gündüz vaktinde gerçekleşiyor ve ayın yeni ay evresi olduğunda gerçekleşiyor. Ayın yörünge derecesi yaklaşık 5 derece eğik olmasından dolayı her yeni ay evresinde güneş tutulması meydana gelmez. Yani ay eğik bir şekilde dolanma hareketi gerçekleştirdiği için yörünge düzleminde 5 derecelik bir eğime sahip olduğu için güneş, dünya ve ay her aynı hizaya geldiğinde güneş tutulması meydana gelmiyor. İdeal bir güneş tutulması 7,5 dakika ve 240 kilometre yarıçaplı bir alanda gerçekleşir. Yani baktığımızda 250 kilometre bir alana sahip ve 7,5 dakikalık süreyle güneş ışınlarını dünyanın belli bir bölgesi alamaz. Peki güneş tutulması tam ve parçalı güneş tutulmaları şeklinde gerçekleşebilir. Yani bir bölge komple güneş almayabilir veya bir parçası alıp bir parçası almayabilir. Bu ayın güneşin ışığını ne kadarını kapattığına bağlıdır. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır. Etraf soğur, sokak lambaları yanar, gökyüzünde yıldızlar görülür, tam gölge meydana gelir. Yani baktığımızda bir gölge oyunudur. Eğer ışığın önünü kapatırsanız arka tarafta bulunan herhangi bir cisme ışık gitmez ve bu bölgede karanlık oluşur. İşte bu da dünya üzerinde gerçekleşir. Ay güneş ışığının önüne geçer ve güneş ışığı dünyaya ulaşamaz. Güneşin ulaşamadığı bölge kararır, sokak lambaları yanmaya başlar. Güneş ışığı ulaşamadığı için o etraf soğur ve belirli bir süreliğine yıldızlar Gece olmuş gibi görünmeye başlar. Peki parçalı güneş tutulması güneşin bir kısmının görünür yarı gölge şeklinde gerçekleşmesidir. Yani ay tam olarak güneşi kapatamaz. Sadece bir parçasını kapatır. Bu nedenle yarım tutulma dediğimiz parçalı güneş tutulmaları meydana gelebilir. Güneş tutulmasını olayını izlemek için özel üretilmiş güneş tutulması gözlükleri kullanılmalıdır. Çünkü herhangi bir durumda doğrudan güneş ışınları gözümüze geleceği için bizim görme kaybına ve baktığımızda göz kusurlarına neden olabilir. Güneş tutulması güneşin katmanları hakkında bilgi edinmemizi sağlamıştır. Baktığımızda güneş tutulması sayesinde biz güneşin 4 temel katmanının olduğunu öğrendik. Çekirdek, renk küre, ışık küre ve taç küre. İşte bunlar bize güneş tutulmaları sayesinde bilgi olarak geri dönmüştür. Bilgi olarak öğrenme ortamı oluşturmuştur. Güneş tutulması ayın her yeni ayında gerçekleşmez. Aynı yerde tekrar gerçekleşmesi yaklaşık 375 yıl sonradır. Yani güneş tutulması her 375 yılda bir aynı yerde gerçekleşir. Örneğin Osmaniye ilini düşündüğümüzde Osmaniye ilinde tekrardan gerçekleşmesi 375 yıl sonra gerçekleşecektir. Peki notumuz var. Güneş tutulmasına doğrudan bakmak göz sağlığı için zararlıdır. Çünkü doğrudan güneş ışınlarına maruz kalmak göz sorunlarını ve görme kaybını oluşturabilir. Peki ay tutulması. Güneş, dünya ve ay aynı hizada dizilir. Peki baktığımızda yine ay tutulması ve güneş tutulmasındaki aynı özellik. Ancak dikkat edin, güneş ve ayın arasına bu sefer dünya girmiş. Ay dünyanın gölgesi içine girer ve görünmez olur. Yani baktığımızda dünyanın gölgesinde kalır mantığı oluşuyor. Bu olayda ay tutulması adı verilmektedir. Yani baktığımızda dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Ancak ay güneşten aldığı ışıkları yansıtabildiği için çok parlak bir şekilde görünür ve bu tutulma ayın dolunay evresinde görülür. Ay tutulması gece vakti ayın dolunay evresinde gerçekleşmektedir. Ay tutulması olayı çıplak gözle gözlenebilir. Ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş tutulması, her dolunay evresinde de ay tutulması gerçekleşmez. Çünkü ekseninde %5 eğiklik vardır. Baktığımızda her zaman aynı hizaya gelemezler. Peki not var.
Ay ve güneş tutulmaları belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Bu döngüye Saros döngüsü adı verilir. O zaman ay ve güneş tutulmalarının genel olarak aralıklı olarak gerçekleşmesine biz Saros döngüsü adı veriyoruz. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlamıştır. Çünkü ışık ışınları önüne bir cisim geçtiğinde eğer bu cisim saydam olma özelliğine sahip değilse arkasına geçemez. Yani opak bir madde gibi davranır ve arka tarafına karanlık bir gölge oluşturur. İşte bu nedenden dolayı ışık doğrusal bir yol izler diyebiliriz. Güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayı olarak geçmektedir. Güneşten gelen ışıklar opak, saydam olmayan bir cisimle karşılaşır ve o cismin arka tarafına geçemediği için burada gölge oluşumuna neden olur. Peki güneş tutulmasına baktığımızda güneş bir bölgede kalmış, ay dünya ve güneşin arasında ve güneş ışınlarını kapatarak dünyanın belirli bir bölgesinde karanlık bir alanın oluşmasına neden olmuş. Peki ay tutulmasına baktığımızda ise güneş ışınları dünyanın belli bir tarafını aydınlatmış, belli bir tarafı karanlık olarak kalmış. Dünyanın gölgesi bu sefer ayın üzerine düştüğü için ayın belli bir bölgesi karanlık olarak kalmış. Ancak ay güneşten aldığı ışığı tam olarak yansıttığı için ay tutulmasında her zaman biz dolunay evresinde gözlemliyoruz. Peki bu sayfaya geçelim. Güneş ve ay tutulmalarının karşılaştırılması. Peki birincisine ay tutulması demişiz, ikincisine güneş tutulması demişiz. Bir bakalım neler var özellik olarak, neleri birbiriyle aynı, neleri birbiriyle farklı. Gece vakti gerçekleşir. Ay tutulmaları gece izlenir. O yüzden koruyucu ekipmana gerek yoktur. Güneş tutulması gündüz vakti gerçekleşir. Ay tutulması daha seyrek gerçekleşirken güneş tutulması daha sık gerçekleşen bir doğa olayıdır. Ay tutulması uzun süre gözlemlenebilir ama güneş tutulması kısa bir süreliğine gözlemlenebilir. Ay tutulması daha geniş bir alandan gözlemlenebilirken güneş tutulması daha dar bir alandan gözlemlenebilir. Ay tutulması gece vakti olduğu için çıplak gözle izlenebilirken güneş tutulması çıplak gözle izlenemez. Çünkü güneş ışınları doğrudan gözümüze gelirse zarar verebilir. Bu yüzden filtreli gözlükler kullanılmalıdır. Ay dolunay evresindeyken gerçekleşir. Ay tutulması dolunay evresindeyken gerçekleşti. Güneş tutulması ise ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Peki ay tutulmasında ay gözlenemez. Güneş tutulmasında güneş gözlenemez. O zaman baktığımızda birinde ayı gözlemleyemiyorum, diğerinde ise güneşi gözlemleyemiyorum. Ay tutulması yılda ortalama 2 defa gerçekleşir. Güneş tutulması ise yılda en az 2 defa, en fazla ise 5 defa gözlemlenebilmektedir.
Peki çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güneş ve ay tutulmaları da bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olur. Eğer sizlere faydalı oluyorsa kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.